Ben meslek hayatıma başladığım andan itibaren e, örgütlüyüm, sendikalıyım diyebilirim. Şöyle ki e, Eğitsen sürecinde ben Eğitsen'in kuruluş sürecinde zaten vardım e, ve e, Eğitsen'e üye oldum bin dokuz yüz doksan iki. Yani çeşitli sürgünler, Ankara dışı görevler, Ee, üniversitede araştırma görevlisiydim, oradan atıldım, ee, tekrar öğretmenliğe dönüşüm vesaire. bin dokuz yüz doksan ikide Ankara'ya öğretmen olarak atandım ve e, o yıl Eğitsen'e üye oldum. Ee, tabii daha sonra Eğitim Sen'in ve KESK'in kuruluşunda vardım. Ee, Eğitsen döneminde o zaman Kamu Çalışanları Sendikaları platformu vardı. Sonradan KESK oldu işte. Yani meslek hayatıma başladığımdan, daha doğrusu sendikal süreç Türkiye'de başladığından bu yana aslında örgütlüyüm. Eğitim Senliyim ve KESK'liyim emekli olana kadar. Bir dönem KESK M Y K'sında görev aldım. O da işte iki bin on bir e, olağanüstü kongrede altı aylığına, altı aylık bir süreç için KESK M Y K'da görev aldım. O zaman KESK M Y K'daki yürütmedeki Ee, arkadaşlar üç kadındık yani. Yürütmede üç kadın vardı. Kadın sekreterimiz, genel başkanımız ve basın yayın sekreteri olarak ben. Ee, bu süreç e, çok kısaydı belki, evet, ama çok hızlı, inanılmaz hızlı bir süreçti. Yani çok yoğun yaşadık o süreci. Ee, A K P'nin getirdiği ilk torba yasa bizim döneme denk geldi. Biz Ocak'ta göreve geldik. Şubat ayında, Şubat'ın ilk haftasında meclise gelecekti. Biz Otosaray'a karşı haralı güre hemen bir Türkiye eylemi örgütlemeye başladık. Şimdi e, torba kanun diyorum çünkü ilk torba kanundu. Sanırım sekiz Şubat iki bin on bir. Sonra artık bütün kanunlar torba <laughs> şeklinde çıkmaya başladı ama biz hala o yasaya torba yasa diyoruz ve ona karşı gerçekleştirdiğimiz Türkiye eylemi torba yasaya karşı eylem diye, diye isimlendirdik. Çünkü ilk torbaydı diyebildiğim, çocuk işçiliğini, güvencesizleştirmeyi yasal hale getiren bir e, torbaydı. E, bunun için e, KESK, DİSK, e, T T B ve TUMOP olarak, yani dörtlü olarak her zamanki gibi bir Türkiye eylemi, evet, e, Ankara yürüyüşü e, planladık, kararı aldık ve bunun için üç koldan Ankara'ya yürüyüşler yapıldı. Ee, bir kolun, işte Trabzon yürüyüş kolunun başında ben vardım. Ben sorumlusuydum. Diğer kol yürüyüşlerindeki arkadaşlar erkek, tek kadın kol yürüyüşü sorumlusu bendim o zaman, onu da belirteyim.
E, Trabzon'dan yola çıktık. E, ha bu arada şunun da altını çizeyim. E, bizim KESK'e bağlı sendikalarımız M Y K'larından yürüyüş kollarına birer ya da ikişer kişi görevlendiriyor. E, benim yürüyüş koluma da görevlendirilenlerin hepsi erkek. Tek sen-, bir sendikamız haricinde diğer bütün sendikalar hep erkek görevlendirdi. Hakikaten yani tek başıma kadın olarak kalıyordum ki Eğitim Sen, e, o zaman eğitim sekreteri Serpil Hanım'ı görevlendirmişti. Dolayısıyla yanımda bir kadın arkadaşım var yürüyüş kolunu başlattığımızda. E, her şey planlandığı gibi yürüt, yürüdü tabii ki. Yani nerede duraklayacağız, kaçta mola vereceğiz, nerede konaklayacağız, nerede basın açıklaması yapacağız. Bütün bunlar e, örgütlenme sekreterimiz tarafından planlandı, elimize verildi. Sloganlarımız da zaten sendikalarımıza gitti. Her şey hazır, gayet iyi. Ee, şöyle diyeyim ben, e, Samsun konaklamalı ve ikinci konaklamada e, Kırıkkale olmak üzere ki son duraktı Kırıkkale. Kırıkkale'nin çıkışında, yani Ankara'ya girmeden önce diğer illerden gelecek olan bütün otobüslerle buluşup bu konvoyumu ben alıp Ankara'ya Kurtuluş Parkı'na getirecektim. Bununla görevliydim ben. Ee, şimdi bu süreçte hiç unutmayacağım, unutmayacağım bir şey, çünkü benim için çok önemli bir deneyimdi bu. Ee, basın açıklamalarımızı e, gayet güzel, gayet kitlesel yaptık. Her şey planlandığı gibi gitti. E, son konaklamamız e, Kırıkkale'de. E, biz oradaki sendikalı arkadaşların evlerine dağıttık. Yani e, böyle liste yaptık, evlerine dağıttık. Ben de şube başkanının evine konuk oldum. Herkes uyuyor, ben, benim telefonum susmuyor. Çünkü diğer illerden gelen otobüsler yoldaydı, yola çıkmıştı ve sabaha doğru artık e, Kırıkkale çıkışında buluşacaktık. Ama telefonlar bir türlü susmuyor. E, nedir sorun? E, G B T e, bahanesiyle polisler alıkoyuyor. Kimi yerlerde otobüsü olduğu gibi bir yere çekiyor. Yani bildiğiniz toplu bir gözaltı süreci işletiliyor. Kimi yerlerde sadece bekletiyor, oyalana oyalana, G B T'niz bitti diyen yok. Her yerden bana e, telefonlar geliyor. E, ben de e, işte ısrar edin, şöyle yapın, böyle yapın, telefonlar susmuyor. Yani Artvin'den bu yana ve diğer işte uğramadığımız diğer iller yola çıktı ve hepsiyle buluşmayı bekliyoruz. Ve ben yani tecrübesizim, ilk defa böyle bir şeyi yürütüyorum, yönetiyorum. O anda artık e, aklıma şu geldi. Dedim ki ya arkadaşlar, sanırım ya Tokat ya da hmm, Sivas noktası mıydı oralarda topluca almışlar bir, e, bir yere almışlar, çekmişler otobüstekilerin hepsini. Salacak gibi değil polis. Dedim ki arkadaşlar yani e, amaç sizi e, Ankara'ya göndermemek ya da eyleme yetişmemenizi sağlamak. Eyleme yetişemeyecekseniz ya da sizi göndermeyeceklerse e, pankartımız var, standart zaten. Sloganlarımız var mı elinizde? Var.
o zaman deyin ki gidemiyorsak burada mitingimizi başlatıyoruz diyor. Açın pankartı, başlayın slogan atmaya. Yani başka ne yapabiliriz? Bunu dedim ama e, dört dakika sonra aradılar. Tamam hocam, bizi otobüse apar topar bindirdi polis. E, yola çıktık, geliyoruz. Aa dedim, yani hakikaten e, çaresizlikten, tecrübesizlikten ve attım, tuttu yani. Attım ve tuttu. Ondan sonra diğer arkadaşları, beni arayan diğer arkadaşları geri dönüp arayacağım ve diyeceğim ki böyle böyle her yere eylem alanına çevirin. Her yerde bulunduğu, tutulduğunuz yerde yapın mitinginizi madem Ankara'ya salmıyorlar diye. Diyeceğim ki e, sırayla telefonlar bana gelmeye başladı. G B T M B T yok, e, serbest bırakıldık, yoldayız. Ondan sonra hiçbir yere takılmadan geldiler. Bütün otobüslerimi topladım ve öylece birlikte Ankara'ya geldik. Bunu e, hiç unutmadım. E, iyi bir tecrübeydi. Bir de diğer önemli bir şeyi de söyleyeyim. Hakikaten bu yürüyüş kolu, bu e, eylem beni de çok geliştirdi. Ve e, KESK'li arkadaşlarımızın, kadın olduğum için KESK'li arkadaşlarımızın ne kadar çok dikkatli, özenli ve sorumlu hareket ettiğini de gördüm. E, lafı gelmişken de söyleyeyim. E, hakikaten bu ülkede emek hareketi bir dönem çok iyi yükselişteydi. Ama her şeyi geride bırakan, en çok yükselişe geçen kadın hareketidir ve kadın hareketi emek hareketini, örgütleri, partileri, her alanı güçlendirdi diyebilirim. Yani KESK'li kadınlar kadın mücadelesini öyle yükselttiler ki KESK'i de dönüştürdüler, erkekleri de eğittiler diyebilirim. Ben de bir kadın olarak iyi ki KESK'liyim, iyi ki KESK'li kadınlarla aynı safta yer aldım.